Görünmez kaza işte. Neyse geçmiş olsun. Kazası belasız atlatıldı.
Ayağım, gel kızım.
Vay be. Sonunda amcana da el kaldırdın ya. Bunu da gördüm ya.
Ulan Rüzgar ölüyordu lan. Kardeşim ölüyordu lan senin yüzünden. Sırf senin mal mülk hırsın yüzünden ölüyordu. Ama sana dedim değil mi? Aileme dokunmayacaksın dedim.
Tabii onlar ailen oldu değil mi? Ne oldu lan, bu kadar mıydı öfken ha? Bir yumrukta bitti mi? Kardeşin ölüydü az daha. Bak kız kardeşin de ölüydü. Onun için de vursana bir tane ha. Böyle mi öğrettim lan ben sana? Vurdun mu düşman ağlatacın demedim mi? Tüh lan sana. Verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Oğlum! Baran! Baran! Baran yapma, durun! Durun yapmayın!
Karışma sen!
Baran yapma! Baran!
Baran! Bırak şunu. Allah senin belanı versin, anlıyor musun? Eğer bir daha çocuklarıma dokunursan, onlara zarar gelirse seni öldürürüm. Seni öldürmem, seni süründürürüm.
Süründürmezsen hatırım kalır sosyete gülü. Şimdi eniklerini de al. Elimde büyüyen bu nankör oğlunu da al. Defolun gidin lan hayatımdan. Defolun gidin ulan!
Gel çocuklar.